Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eskimeyen tarifler arasında yer alan, yumuşamayan ve harika iç malzemesi ile damaklara taht kuran elmalı kurabiye tarifini paylaşacağım. Tarifimin tüm detaylarını kaçırmamak için videomu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Sizler de yerlerinizi aldıysanız eğer hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak 3,5 su bardağı un ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü 250 mililitredir. 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. 250 gram oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum. 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Son olarak 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurum kısa sürede hazır kıvama geldi. Sizlere de göstereyim. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırladım. Hamurum dinlenirken diğer yandan kurabiyemin iç harcını hazırlamaya geçiyorum. 4 adet yeşil elmayı güzelce yıkadım. Kabuklarını soyarak rendeledim ve tavamın içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekleyerek güzelce kavuracağım. Bu arada tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. Başta elmalar suyunu salacaktır. Suyunu çekene kadar kısık ateşte kavurmaya devam ediyorum. Elmalar suyunu çektikten sonra içerisine bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz içi ve bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. 2-3 dakikada bu şekilde kavurup ocağımın altını kapatıyorum.
Tezgahın üzerine yağlı kağıt serdim ve hamurdan büyük bir parça alarak yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyorum. Elimle üzerine biraz bastırıp tekrardan yağlı kağıt ile kapatıyorum ve hamurumu açıyorum. Yeteri kadar açtıktan sonra hamurun üzerine pasta tabağı kapatarak kenarlarından kesiyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir hamur hazırladım. Şimdi hamuru rulet yardımıyla önce 2'ye, sonra 4'e, ardından 8 eşit parçaya kesiyorum. Kestiğim üçgen parçaların uç kısımlarına 3 adet dikey çizgi atıyorum. Videoyu detaylı izlerseniz daha iyi anlayacaksınız. Kesme işlemi bittikten sonra iç harcından azar azar kestiğim hamurlara paylaştırıyorum. Her birini rulo yaparak sarıyorum. Gördüğünüz gibi şekli muhteşem oluyor. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Eğer bu şekilde uğraşmak istemezseniz klasik ay şeklinde hazırlayıp kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz.
Kurabiyelerime şekillerini verirken diğer yandan fırınımı altı üst ayar 180 dereceye getirerek önceden ısıtıyorum. Aksi halde soğuk fırına kurabiyelerinizi verirseniz şekillerinde bozulmalar olabilir. Bir tepsi dolusu elmalı kurabiyelerimi hazırladım. Şu anda bile görüntüsü muhteşem. Önceden ısıtmış olduğum fırına kurabiyelerimi pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 20-25 dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum. Her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Bu yüzden lütfen sizler kontrollü olun. Kurabiyelerin ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerlerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyelerinizin uzun süre yumuşamasını istemiyorsanız lütfen üzerini kapatmayın. Fırında üzeri açık bir şekilde saklayabilirsiniz. Hemen sizler için sunum aşamasına geçiyorum. Hem göze hem de mideye hitap eden bu nefis tarifimi mutlaka sizler de denemelisiniz. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Daha güzel tariflerde buluşmak ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.